Yıldıray Koçal iki gol daha atarsa Nevşehir Belediyespor tarihinin en golcü ismi olarak adını kulüp tarihine yazdıracak. üçüncü Lig birinci grupta yer alan Nevşehir Belediyespor'da bu sezon yirmi maçta bin altı yüz doksan altı dakika süre alan Yıldıray Koçal on sekiz gol atarken çok sayıda asiste de imza attı. yedi sezon bölgesel amatör lig ve dört sezondur üçüncü ligde mücadele eden Nevşehir Belediyespor'da en golcü isim iki bin on beş iki bin on altı sezonunda attığı on dokuz golle Nevşehirli forvet Anıl Bircan olurken ikinci sırada ise on sekiz golle Yıldıray ve Chibuzor Nova geliyor. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda on sekiz gol atan Chibuzor ile gollerini eşitleyen Yıldıray, iki gol daha atması durumunda Nevşehir Belediyespor tarihinin en golcü ismi olmayı başaracak. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Nevşehir Belediyespor forması ile on altı gol atan Tunç Murat Behram'ı ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonuna on beş gol kaydeden Aydın Kuzu'yu geride bırakan Yıldıray gözünü zirveye dikti.